Merhaba sevgili Oğlak Burçları, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için açılım yapacağız. Yükselen Oğlak Burcu olanlar da izleyebilirler. Şöyle kartlarımı bir karıştırarak başlıyorum. Hemen niyetlenelim, merak ettiğiniz şeyleri sorun ve ne diyecek kartlarımız bakalım. Videoyu beğenen ve kanala abone olan herkese niyetlendim. Şimdi sizden istediğim şey arkadaşlar, parayla alakalı niyette bulunmanız. Bu para bana gelecek mi? Bu hayırlı mı sonuçlanacak? Bu nasıl olacak gibisinden bir aklınızdaki soruyu sorun. Biraz zamana ihtiyacınız var sanırım arkadaşlar bu durumla alakalı. Yakın zamanda zaten o istediğiniz para miktarı, kısmet her neyse şu anda özellikle niyetlendiğiniz, gönlünüzde yatan, böyle vaktini bekliyorsunuz bir şeyin ve o artık yakın zamanda gerçekleşecek diyor. Parayla alakalı bir girişimde bulup bununla ilgili güzel gelir elde edebilirsiniz ya da yani herhangi bir şekilde maaşınıza zam yapılmış olabilir, ikramiye almış olabilirsiniz, her şey olmuş olabilir. Yani maddi anlamda sizin zaten bir beklentiniz var ve bu beklentinizin artık karşılanacağını gösteriyor kartlarımız. Evinize gerçekten bir bereket girecek. Zaten fark edeceksiniz siz de bunları yavaş yavaş. Çok güzel görünüyor her şey. Çok güzel bir enerji içerisinde. Böyle başlamış olduk falımıza. Birazcık daha özel, birazcık daha açacak olursam da yakın geçmişe baktığımızda hak ettiğiniz paraya, hani hak ettiğiniz normal maaşınız, herhangi yaptığınız bir işten size gelmesi gereken bir para, belki sizin beklediğiniz tarihten biraz daha ileri bir tarihte geldi ya da önümüzdeki günlerde bu durum yaşanacak. Yani dedim ya, bir zaman bekleme var. Aslında sizin yapmanız gereken bir şey kalmamış. Yani görevinizi yapmışsınız. Her zaman yaptığınız şeye para kazanmak için buna devam ediniz diyor. Ayrıcalıklı olarak bu paranın sizin elinize geçmesi için bir şey yapmanıza gerek yok diyor. Eğer çalışmıyorsanız da herhangi bir şekilde nereden gelir elde ediyorsanız o elde ettiğiniz gelir kapısı size yine para yollayacak, size yine kısmet yollayacak, bereket yollayacak diyor. O yüzden sadece birazcık bekleyin. Aynı zamanda bu önümüzdeki günlerde size bir fırsat geliyor. İster çalışmış olun, ister çalışmamış olun, her ne koşulda olursa olsun size bir teklif. Böyle böyle yaparsan sana böyle bir para verebiliriz. Bu nasıl bir şey mesela? Normalde hani şunu hazırlıyorsunuzdur mesela, böyle şeyler hazırlıyorsunuzdur kendi eviniz için ve bir yerden istek geliyordur. Ya keşke bize de böyle hazırlasan, hani ücretiyle satıyor musun alsak gibisinden. Bu sadece bir örnek, yani size bir gelir kapısı. Belki mesela evliyseniz, eşiniz çalışıyorsa eşinize olan bir gelir kapısı olabilir. Eşinize bir iş fırsatı olabilir ve bundan gelecek güzel miktarda para olabilir. Yani size bir kısmet şu anda yolda. Her zaman elde ettiğiniz paranın dışında farklı bir para.
Güzel bir kısmet görünüyor ve gördüğüm kadarıyla da yani bayağı bir zenginliğe gideceksiniz bununla beraber. Tekrar söylüyorum, çalışıyorsanız bu kısmet özellikle size gelecek ya da hanenizdeki herhangi birisine, evinize bereket sokan, para sokan herhangi birisine gerçekten yüksek miktarda para getiren bir kısmet kapısı açılacak. Bununla birlikte de tabii ki de siz de aynı hane içerisinde olduğunuzdan kaynaklı ve birbirinize yardımcı olduğunuzdan kaynaklı hepiniz bu kısmetten faydalanacaksınız. Hepiniz için hayırlı olacak diyor kartlarımız. Şöyle toplayalım. Şimdi eğitim, kariyer, bununla alakalı bir niyetlenelim. Sadece eğitime ya da sadece kariyere niyetlenebilirsiniz. Tamamen size kalmış arkadaşlar. Ben kartlarımı açmaya başlıyorum sizin niyetinize niyetlenerek. Şöyle ki kartımızın genel durumlarına baktığımızda şu sıra biraz sıkıntılı bir dönemdesiniz. Kariyer ve eğitimle alakalı. Yakın geçmişe baktığımızda aslında başarılarınızın güzel bir şekilde devam ettiğini, çok çalıştığınızı, çok çabaladığınızı, bunların da karşılığını güzel şekilde aldığınızı, ancak son zamanlarda biraz kendinizi ya yorgun hissettiniz ya birazcık durgunluğa gitmeniz gerekti. Hani gerçekten çok çabaladım, evet çok çalıştım ama artık benim bu saatten sonra hani biraz dinlenmek istiyorum. Belki işlerime biraz ara vermek istiyorum. Belki eğitim konusunda biraz tatile, dinlenmeye ihtiyacım var olabilir. Bununla alakalı, bundan kaynaklı da aslında böyle bir duraksama var eğitim ve kariyer durumunuzda. Yani bir basamağın merdivenin basamaklarını çıkıyor olun mesela istediğiniz şeylere ulaşabilmek için. Şu anda oturdunuz, sanki dinleniyorsunuz ama bu sizin birazcık gerilemenize de sebep olacak. Sadece olduğunuz yerde kalmayacaksınız yani. O yüzden kartların söylediği şey, ne olursa olsun ne eğitiminizle ne de kariyerinizle alakalı bağları tamamen koparmadan dinlenin. Örneğin normalde 10 tane iş yapıyorsanız bu sefer 2 günde bir tane iş yaparak dinlenin. Çünkü o işle bir bağlantıyı kopardığınızda bunun size zararı olacağı görünüyor. Belki bir şey gözünüzden kaçacak, bir dikkatsizlik sonucu. Belki de hani işi emanet ettiğiniz insanlar gözlerinden bir şey kaçıracak. O yüzden her zaman bağlantı içerisinde olmanız sizin hayrınıza olacaktır. Yakın gelecekle alakalı bu arada hiçbir problem yok. Mükemmel görünüyor ama ben yine de uyarımı yapmak zorundayım. Çünkü kartlar bana bunu söylüyor. Eğitimde de yine aynı şekilde. Yani haftada bir de olsa en azından hani ne bilmeniz gerekiyor ya da eğitim planlamanız neler, neler istiyorsunuz. En azından bunları aklınızda bulunsun. Ne olursa olsun tamamen dinlenirken işle veya eğitimle alakalı bağlantınızı tamamen kesmeyin diyor. İş arayanlar için, özellikle işten çıkmış olanlar için önümüzdeki günlerde çok güzel fırsat var. Böyle yüklü miktarda para alabileceğiniz bir fırsat. Zaten Az önce söylemiştim ya hani bir para kapısı, yani yeni bir fırsat olacak size, para kazanabileceğiniz bir yol gelecek demiştim. Yüksek ihtimal bu onunla alakalı. Yine aynı şekilde aslında kartlarımız birbirini destekler nitelikte. Önümüzdeki günlerde dediğim gibi çalışmayanlar için, işten çıkmış olanlar için, yani şu anda mutsuzsunuz işle alakalı konularda ve eğitimle alakalı konularda. Biraz umutsuz hissediyorsunuz kendinizi. Hani bu işin içinden nasıl çıkarım, nasıl ederim? Ama gerçekten bu zamana kadar, yani bu geçtiğimiz haftalarda dedim ya, kariyerde yine iyi noktadaydınız ve eğitimde de. Ama önümüzdeki günlerde öyle bir tırmanış var ki başarıya doğru öyle bir yürüyüş. Yani sanki son zamanların en dinamik kariyer ve eğitim hayatına hazırlanıyorsunuz. Artık çok daha güçlü, gelirinizin çok daha artacağı, emeklerinizin sonucunu belki de iki katı alacağınız bir dönemdesiniz. Yani çok güzel bir enerjiyle yine devam etmiş olduk arkadaşlar. Şu ana kadar her şey tıkırında görünüyor. Umarım da hepiniz için öyle olur. Şimdi aşk falına bakalım. Söylemeden de unutmayın bu arada. Beğenmeyi, kanala abone olmayı da unutmayalım arkadaşlar. Şimdi sizden istediğim şey, lütfen aşk hayatınızla alakalı yine merak ettiğiniz şeylere niyetlenin. Burası çünkü önemli oluyor. Bakalım, bakalım, bakalım. Şimdi hiç bekletmeden bir yandan da yorumlamaya başlayayım kartları açarken. Öncelikle şu anda aşk açısından kısmetleri olanlar, bayağı bir kısmetleriniz var sanki. Yani aşk istediğiniz takdirde mutlaka ki aşk hayatınıza birisinin gireceği görünüyor. Ve bu sadece hani ilişkisi olanlara ya da ilişkisi olmayanlara söyleyebileceğim bir şey değil. Yani gönlünüzde şu anda yatan şey her neyse onu her koşulda, her durumda elde edeceğinizi gösteriyor kartlarımız. Sadece bir kesimde biraz sıkıntılı bir dönem var. Onu da hemen anlatacağım. Öncelikle şu anda ilişkisi olanlar, bir bakalım şöyle. Bunlardan da yardım almam gerekli. Şu anda bir tartışma içerisinde olan kısım var. Biraz aranızda gerginlik var. Onlardan bahsetmek istiyorum. İlişkiniz nasıl gidecek diye bakacak olursak aslında geçtiğimiz haftalarda ilişkinizin dinamiği gayet güçlü. Birbirinize karşı hoş sözleriniz, hatta bir hediyeleşme durumu da olmuş. Siz de almış olabilirsiniz. Karşı taraf da almış olabilir. Güzel sözlerin arttığının farkında olabilirsiniz. Ama şu sıralar böyle arada böyle geçmişteki sıkıntılar ya gündeme geliyor ya da etrafınızdaki insanlarla, işlerle, konularla olan gerginliğiniz aslında şu anki durumunuzdaki, ilişkinizdeki gerginliğe sebebiyet veriyor. Birazcık sıkıntılı durumdasınız aslında bu konuyla alakalı. Ancak önümüzdeki günlere bakınca ilişkinizle alakalı bu sıkıntılar, konular her neyse onları artık bir masaya yatırıyorsunuz. Diyorsunuz ki yani biz bunları çözmeden bırakmayalım. Hani çözelim, bir daha bu sorunlar karşımıza çıkmasın. Yıkıcı olmayalım, ilişkimizi yıkmayalım, yapıcı olalım, bu sorunları düzeltelim. Rahat rahat böyle devam edelim ilişkimize. Zaten kötü bir şey yok aslında ortada diyorsunuz. Bunları konuşacaksınız, halledeceksiniz. Birbirinize bir bir niyetlerinizi Amaçlarınızı, bu ilişkiye ne kadar değer verdiğinizi, ne kadar saygı duyduğunuzu ve birbirinizi ne kadar sevdiğinizi söyleyeceksiniz. Bunun sonucunda ilişkiniz nasıl olacak diye böyle bir kart daha seçmek istiyorum. Sonuç olarak tatlıya bağlanacak mı? Tabii ki de bağlanacak. Her şey düzelecek yani hiç sıkıntı etmenize gerek yok. Onun haricinde şu anda hoşlandığı birisi olanlar ya da şu anda ilişkimde hiçbir problem yok diyenler ya da şu anda aşk hayatım nasıl olacak diye merak edenler, sizin için her şey mükemmel görünüyor. Ya tabii ki de şu an tartışma olan arasında kişiler için de mükemmel görünüyor ama bu tartışma olmayan, şu an gerginlik yaşamayan ama hani aşk hayatım nasıl olacak diye merak eden bir kısım var. Bu videonun çoğunluğu böyle bu arada. Bu tartışma yaşayan çok az bir kesim. Sizler arkadaşlar aşk hayatınızda çok güzel yollara adım atıyorsunuz. İlişkisi olmayanlar net bir şekilde ilişkiye başlıyor. Öyle görünüyor yani. Hani tam olarak tamam biz sevgili olduk demeseniz bile bir flörtleşme durumu söz konusu. Karşı taraftan bir adım bekliyorsanız o adım geliyor ve siz de ona karşı adım atıyorsunuz. Yalnız şuna dikkat. O bir kere adım atıyorsa siz de bir kere adım atın. Yani siz 4-5 kere adım atmayın. Mesela o bir kere yazıyorsa siz de bir kere yazın. Böyle yapın. Böyle yaparsanız güzel devam edecek. Onun haricinde şu an aklımda hiç kimse yok, hoşlandığım kimse yok, acaba nasıl olacak diye soranlar varsa da aslında o kadar çok kısmetiniz var ki sadece birazcık insanlara şans verip onları tanımanız gerekli arkadaşlar. Böyle gayet güzel görünüyor. Aşkta da, parada da, eğitim, kariyerde de yıldızınız yüksek. Gerçekten son zamanlarda baktığım en mükemmel fallardan bir tanesi oldu. Çünkü hiçbir konuyla alakalı bir problem görünmüyor yakın geleceğinizde. Birazcık sıkıntılı dönemler, gergin dönemler yaşamışsınız. Ama bunlar da büyütülecek şeyler değil ve hani bunları tamamen geride bırakıyorsunuz. Ve gerçekten hem aşkta yükseleceğiniz, parada zaten yükseleceğiniz, kariyer ve eğitimde de yine aynı şekilde şanslarınızın, fırsatlarınızın yüksek olacağı bir dönemdesiniz. O yüzden niyet ettiğiniz, amaçladığınız şeyleri yapabilmek için mükemmel bir zamanlama. Umarım arkadaşlar size faydası olmuştur ve falla uyumlanabilmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok çok sevinirim. Eğer hoşunuza gittiyse tabii beğenin. Ve onun dışında da TikTok'tan da beni takip edebilirsiniz. Kısa fal videoları atıyorum. Ve özel fal baktırmak için de bana Instagram'dan yazabilirsiniz. Bu kadar da arkadaşlar. Dediğim gibi beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Şifa olsun hepinize.